Belediyemize gelen e, talepler doğrultusunda e, bir çalışma başlattık. E, postane durağının tüm toplu taşıma araçlarının açılması noktasında. E, bu doğrultuda ilgili odalar ve S T K'larla bir toplantı gerçekleştirdik. Ortak bir karar aldık. Bu kararı e, U K M Genel Kurulu'na taşıdık. U K M Genel Kurulu kararı sonrasında e, postane durağını e, tüm toplu taşıma araçlarını açarak e, bölgede bulunan e, esnafların ve vatandaşların mağduriyetini gidermiş bulunmaktayız. E, bu çalışmalar gerçekleştirirken Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Minibüsçüler Odası ve Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve İl Emniyet Müdürlüğü koordinesini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, tüm vatandaşlarımıza ve esnaflarımıza hayırlı olmasını diliyoruz.
E, müşterek bir çalışmanın neticesinde bura minibüslere açıldı. Şu anda esnaf teşkilatımız hepsi burada. E, bugün için mutlular. İnşallah güzel bir çalışmayla hem taşıdığımız yolcunun daha iyi bir hizmet almasını sağlayacağız. Hem de esnaf sanatkarımız daha huzurlu, daha muntazam ve e, sistemi, sistem içerisinde bir taşıma hizmeti verilecek. Ve buraya bir canlılık gelecek. Burası <clears throat> inşallah kentimiz için iyi olur, esnafımız için iyi olur.
iki bin on altı yılından bu yana bu durağın kapalı olmasından dolayı Nail Göksu'nun esnafları çok mağdur bir durumdaydı. Minibüs esnafları da mağdur bir durumdaydı. Çoğu esnaf arkadaşımızın dükkanı kapalıydı. Bu durağın açılmasıyla beraber biraz esnaf arkadaşlarımız, biraz esnaf arkadaşlarımız rahatlayacağına inanıyorum. Ee, bununla ilgili Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanlığımla ilgili bu yürüttüğümüz çalışmayı Ulaşım Daire Başkanı emniyetle U K M kararının vermiş olduğu karar bizi memnuniyetle memnuniyet duyduk. Ee, bununla ilgili esnaf arkadaşlarımızın rahatlayacağına inanıyorum. Bu konuyla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımıza cani gönülden teşekkür ediyorum. Bu kadar esnafı görmüş olduğundan dolayı saygı ve sevgilerimi sunuyorum.